Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Stampipi oynayacağız. Evet. Burada şeylerimiz var. Hangisi olsun? Tamam, bunu taktık arkamıza. Bu sayılmaz. Sesi duydunuz mu?
Sıkıldığında bana
Aslan neredesin? Beni yemeyi biliyorsun ya. Danayla döverim ki ben onu.
yavrular ne var ya?
Yok ya, sevmi. Aslan bak!
Aslan ne yapıyor?
Aslan bak bak, gördün mü?
Aslan sinirlendi mi? Ne yapıyor?
Bak. Yiyor. Yiyor.
Ne yapıyor?
Bak yemiştim işte. Yiyor beni.
Çok garip.
Midesinde şu an ben varım. Lan aslan tarafından niye yenildim ben?
Hello, Hello benden güzel mi?
Hayır.
Evet. Hello bana ihanet etti. Shark Bite'deki onun önceden çok büyük bir teknesi vardı. Benim tüm yolcularım ona binmişti. Sonra Hello, sonra ben de büyük bir tekne almıştım. Onun teknesinden daha büyük korsan teknesini aldım. Hello, Hello ona binmek istedi ama isim vermedim ve binmedi.
Senin yolcularını çaldı he.
Evet. Benim, benim yolcularımı çaldı.
Küstüm ona. Bir daha beni davet edemez galiba. Aslanı ben nasıl döveceğim? O dana var ya. Danayla arkadan bir koyacağım. Dana fili yeniyor ya. Hı, geldik aslanların olduğu mekana. Ha filler gelin bakayım aslanlar.
Ve ben bir, bir şey, ben bir tane ayar yapıyorum. Oyuna fille başlıyor. Biliyor musun?
Hamileye hayır. Hamile.
Hayvanın, hayvanın karnında bebek varken oyunu bulamıyorum.
O ne mi? Aa, bende var. Aslan çıkmadı bu sefer. İyi işte. Bir atışı, bir atışı güzel. Başka hiçbir şey yaramıyor. Ah. Bir de hayvanları bile öldürüyor ya.
Hayvanların üstü bacağı kırılıyor.
Timsah da var oyunda ama o çok ileriki bölümler.
Nerede? üç binde mi?
Oyunun en gü- güzel maplerinde.
Ben üç bine kadar.
Zenginlerin bölümünde.
Bir kere ben bir tane ayar yaptım. Oyun beni beni fille fırlattı.
Hayır. Atlayamam. Çekilin ya.
Sana bir tane ayar yapacağım. Oyunu fille fırlattı.
Ha o, o şey mi? Bir şey ver. Right mıdır nedir?
Böyle seçiyorsun.
Ona baktım ben.
Bir tane hayvan seçiyorsun.
Oynamış. Ama ben danayla başlıyorum. Canım öyle istiyor. Ya nevi sevmiyorum ben. Hiç tutamıyorum da. Ne oldu bu aslanlara? Geliyorlar da yemesini biliyorlar. Hamileye. Hayır. Öldü. Ha Nerede o? Danacım bak. Koyamıyor mu ben? Dana daha güçlü demiştim işte. Bana ne? Tek fil alıyorum ben. Fille dana hamile ise alırım. Ama zebradır mebradır. Yok ya. Hiç sevmem.
Zebra'nın karnında beş tane çocuk oldu.
Aslan bak ne yapıyor? Yiyor hayvanları.
Biz de direkt kaç.
Aa. Zürafayı yiyebiliyor mu? Fili yiyebiliyor mu?
Yiyemiyor.
Yiyemez zaten, ağzı patlar.
Hayalinizdeki on biri kurun. Üstelik yakıt aldıkça bütçe kazanın, en iyileri transfer edip
Ben bunu oynamıştım ya. Hep kaza yaptım ben. Böyle bir döndürdüm. Çat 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 çat.
<laughs>
Her şeye vura vura gittim.
Hatırlıyor musun? Bu oyunu hatırlıyor musun?
Bu şişman mı ya? Hiç çarpmasam ne olur bakalım. Nereye kadar gidecek ki? <laughs> Bu kadar gidebiliyormuş.
Dur ben çark çevirmeyi unuttum Stumble Guys'ta.
Lütfen.
Sen daha bir Burası.
Lütfen. Hadi hepimizin. Buradaki tüm çocuklara şansı.
Evet.
Brawl Stars'ı gördüm. Nerede?
Yok ya. Ben burası nasıl sildim aslanım? Ama tam ağlayacağım ya.
Ben video mu çekiyorum?
Bak yeni karakterim. Destansı.
Video mu çekiyorum?
Kaç tane destansı var? İki tane. Hani ücretsiz?
Ben hesabı ben hesabımı silme.
Ananı. Ben beklemiyordum bunu. Böyle bana bir şey oluyor. Tutun beni. Vaki tut.
Dikkat edin. Ahmet bayılıyor.
<laughs> Nasıl çıkardım ben bunu?
Kullan. Oğlum mister Beast doğru söylemiş.
Özel, özel linkine girebilirsin.
Yanlış. mister Beast doğru söylemiş.
Aynen.
Özel linkine girebilirsin.
Mister Beast doğru söylemiş.
Aynen. mister Beast dedi.
Biz, biz şöyle demişti bir tane videoda. Bu videodan bir ay sonraki bir ay bitene kadar yükleyenlere bu mister Beast altından gelecek dedi. Geldi. Siz de oynat.
Ya
Siz de oynat.
benim benim babamı benim ben Stumble Guys hesabını sildim.
Size de gelir bence.
Babamın telefonundan hep devam edeceğim. Orada orada bunun gibi Red Wing hiç kasmıyor ama bir bu karakteri yok. Annemin içinde üç tane destansı vardı. Artık bir özel.
Ben de özelim.
Artık özelliğine özel oyuna gir. Hayır, özel normal normal oyuna gir.
Girdim özel oyuna.
Hep kazanırsın.
Bir de bir hava atarım ben.
Hava at mister Beast'le.
Hava at. Hiç sevmiyorum ben burayı ya. Ben geçeyim.
Çok zor. Bu Stumble Guys'ın en zor bölümü.
Evet, hep böyle geçip.
Bir de kamyon.
Ana! Ana!
Kamyonda göl, gölge geldi mi kaç.
Taktik bu ya. Gölge geldi mi? Tulla. Ama ama kasıyor. Ana! Ne oluyor? Ana!
İnternet yok. Yenildim.
Özeli nasıl kazandım ben?
Ben bir oyun çıkayım ben.
Ya sil.
Lan özelim var lan, nasıl sileyim iki destansı. Şimdi efsanevi çıkartacağım.
Bir tane adam var. Çarktan özel çıkıyor, twerk çekiyor değil mi?
Hiç ki. No.
Ne? Fı.
Ne oldu?
Fına, fına mı ki sil ya? Çok zor oyun. Evet.
Neyse.
Ben altıncı geceye gara zorundan geçtim.
Aa, altıncı gece nasıl?
Golden domuz hemen ar- hemen şu taraf, hemen o kapının dibine kadar geliyor Golden domuz.
Benim tek dördüncü gecede gelmişti o. Red'den görülmüştü.
Benim de dördüncü gecede. Benim üçüncü gecede gelmişti.
Bir tane adamı birinci geceden çıktı Golden Domuz. Nasıl çıktıysa falan. İyi olmuş ya. Lan ben videodaydım.